Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde Brawl Stars oynayacağız. Kimler yazmış? A dört kim ya? Hadi kabul et gitsin. Yazmış, reddet. Ruslar olmaz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çoğu Türk arkadaşlar. Bir Ruslar var, o da e, benim akrabam arkadaşlar, o yüzden. Ee, biraz e, geldi arkadaşlar. Tik karakter geldi. Ee, Tik'i zaten kazandık. Kupa yolundan kazandım. Gördüğünüz gibi. Şimdiki hedefimiz güç ligi. Penny geldi, bir de Jackie geldi. Jackie'yi onladım. Penny sekizdi. Şimdi ilk önce al aşağıdan oynayalım ya. Bir kere oynadım. Kaç yıl topladım? elli, elli üç şey topladım. Ne diyorlar ona? Yük. elli üç tane yük topladım arkadaşlar. Of, bir vuruyordum arkadaşlar beş bin. Canım yirmi dört bin. Hiç kimse karşı gelemedi o bana. Ne geliyorsun lan peşimden? Sen bana karşı mı gelebileceksin? Geleceksin, geleceksin. Ha, ne oldu? Bana mı bir şey yapacaktın sen? Brockçuk, nasılsın? Bir gel bakalım, seninle bir tanışalım kardeş. Bir gel, bir senin boyunun ölçüsünü alalım kardeş. Ha? Bir gel senin boyunun ölçüsünü alalım. Nesin ne değilsin? Ne yapıyorsun kardeş? Sen mi bana karşı geleceksin? Ha kardeş? Gel bir boyunun ölçüsünü alayım. Nereye kaçıyorsun? Ha? Korktun mu? Gel, bırakmam senin peşini. Dört yükle. Bir şey oldu ha? Gel bakayım oğlum. Nereye gidiyorsun lan sen? Git git, yeri bitmedi lan. Sen burada dur, gel, gelene gidene vur. <clears throat> Biliyorum oradasın. Hı. Sen onunla savaş. Ben de seni indireyim. Çok sen atar tutar yapıyorsun. Senin boyunun ölçüsünü almak lazım arkadaşlar. Öylelerinin boylarını ölçüsünü alacaksın. Bak orada büyüyen bir Max var. Gel bakalım Bicik. Gördüğün gibi benden kurtulamazsın. Herkes atarını tutarını bilecek. Kardeşim. Hiç kimse bana öyle atar tutar yapamaz.
Aa, yaptılar atar tutar. Ya kaybettik arkadaşlar. Girmeyecektik öyle işlere. Yedinci. Birinci olmuştum elli üç yükle. Oynamadım arkadaşlar. Özür. Benim hatamdı. Öf ya. Ne alıyoruz? Görevler var. Ya boş ver görevleri, sonra yaparız. Para alıyoruz. Boşlar. Allah aşağı hoşuma gitti arkadaşlar. Oynayalım mı biraz? Boş savaş arkadaşlar, oynarız onu da. Birazdan. Bunu oynayalım, onu oynarız. Burada arkadaşlar önemli olan yük toplamak. Yük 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 yük. Yük topla. Yük topla. Aha iki Penny girdi bir Rico'ya. Gir Rico'ya, gir gir. Gir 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 gir. Aha. Pis Jackie. Kötü Jackie. Kötü Jackie. Kötü. Nereye gidiyorsun? Nereye? Gel Primo. Biliyorum sen oradasın ha. Gizlendin. Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Şurayı temizleyelim. Hiçbir şey yok. Aha bana geldi. Aha bana geldi. Gider ona. Ona gider, ona gider, onu öldürür. Öldürmür. Niye öldürmürsen? Ay Robert. Aha Penny, Penny. Gel lan Penny. Yükümüz ağır arkadaşlar. İkinci sıradayız. Bizden büyükler de var. Ee, kazanmalıyız. Aha internet gitti. Geçmiş olsun. Benimki de maşallah öldürüyor ha maşallah. Maşallah şallah şallah. Evet arkadaşlar. Maşallah şallah. on bin sekiz yüz yirmi maşallah. Robertcik. Ben de sana vuracağım. Vuramayacağım. Hadi sen ben de. Evet arkadaşlar. Oh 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 oh. No, eh no. Eh ne, öldür onu. Öldür onu. Aha bana girdi. Robert bana girdi Robert. Robert Hüseyin, Robert Hüseyin.
Üç tane yük, üç tane yük. Hayır yav, hayır yav, hayır yav. Ya kardeşim. Ben niye videoya gire, girince kaybediyorum? Aa, ikinci sıradayız. Herkes ölüyor galiba. He, anladım şimdi, anladım. Şimdi sana vurak, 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 sana vurak. Sana vurak, sana vurak, sana vurak. Siz birbirinizi yiyin. Ben size vurak. Ben size vurayım. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim ya, öldüm ya. Üf. Gittim, nerede doğdum ya. Öpecek, öpecek. Öptüm sadece. Öptüm sadece. Üçüncüsü. Yok, kırk altı ne? Sen öleceksin, sen öleceksin, sen öleceksin kardeş, sen öleceksin, sen öleceksin. Sen ölmezsen başımıza büyük dert olursun kardeş. Sen ölmezsen başımıza büyük dert olursun. Sen ölmezsen başımıza büyük dert olursun. Öldür onu koçum. Öldür lan. Öldür. Öl lan. Sen de öl. Oo şükür. Başladık ve çok yükümüz oldu. Da ne yapacağız bu kadar yük? Bize daha fazla yük lazım. Yük istiyorum. Yük istiyorum arkadaşlar. Üçüncüyüz. Ee, az önce kırk altı birisini öldürdük. Daha zaten manyamıştı o. Hak ediyordu. Ölmesi gerekti düşmana. Seni biz öldürelim ya diyorum. Hı? Yok ya da öldürmeyelim, öldürmeyelim. Ben uzaklaşayım da biraz. Ya benim seninle ne işim var kardeşim? Git başımdan. Ha, ben seni öldürmüştüm. İntikam alıyor şimdi. Ha, siz savaşın, siz savaşın, ben de size vurayım. Sen, ben de size vurayım. Savaşın.
Yok.
Arkadaşlar konuşan kardeşim. Ee, nereye gidiyorsun kardeş? Nereye gidiyorsun? Gidiyor ha. Peşinde bırakmıyorum ha. Diyor bu manyak mı? Aha. Siz ikiniz birbirinize girin. Ben de böyle sana vereyim. Anani. Anani, anani, anani. Anani. Kaç kaç oğlum kaç. Kaç kaç oğlum.
Ha ha ha. He he he. Şimdi gidiyoruz. Arkadan kalan yükleri topluyoruz. Ve tak tak tak. Güzel. Aha aha geliyor. Aha aha ater ater ater. Aha buna düştü. Bunu yes. Bunu yemeliyiz.
Aha.
Kardeşim gülüyor. Ben de anlamıyorum. Neye gülüyor? Ha, biz bunu yedik. Ha, biz vurduk yani. Sonuçta biz birinci olmalıyız. Ha, işte üçüncü. İdare etmez da bize birinci isteriz. Biz birinci olmalıyız. Değil mi? Biraz da boss oynayalım.
Evet.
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 Arkadaşlar bir e, arkadaşım var. E, onun da kanalı, e, kanal açacak. O da e, ark çekecek. Yani belki birazdan ark çekeriz. Yani onu da söyleyeyim. Belki birazdan ark çekeriz. E, ne dersiniz? Onunla beraber kardeşim de oynar belki. Bana vurma lan. Hı hı.
Hmm.
Evet arkadaşlar belki e, beraber çekeriz. Onun kanalında da benim kanalımda çekeceğiz. E, ben link koymayı <laughs> bilmiyorum arkadaşlar. Sorunun. E, yani e, adı adını söylerim. E, açsın. Hem biraz arka öğrensin. Böyle bilmeden bilmeden girmesin. Sonra e, kendisi aş, e, ne diyorlar lan ona?
Hmm. Aslında belki
Ne diyorlardı ona?
aslında ben belki oynayabileceğim çünkü telefonun şarjı yok.
Ha, şarjı tak o zaman. Allah Allah. <laughs> Sorun mu?
Kalk.
Hala oynamamıza çok var. Ee, oynamamıza çok var. O yüzden e, bu da hakikaten manyak. Oradan nasıl uçar onu? <laughs> Salak ya. Ben de biraz gezeyim diyorum. Ne bileyim. Gidelim yardım edelim. Diyecekler. Nerede bu? Geldim geldim. Korkmayın, geldim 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 geldim. Kardeş korkmayın. Aha öldü bizim Edgar.
Seni
Aha o da öldü Edgar. Aha bu da öldü. Aha ben de öldüm.
neden arıyorsun?
Aha herkes ölür. Ölür.
Niye herkese değil?
Ölmeyin lan. Dirilin.
Sen de kaldın bir tek.
Lan vurma ona. Lan ona niye geliyorsun? Ona verme. Bana ver.
Hmm.
Ona verme. Bana ver.
Ver.
<laughs> Kim kime veriyor?
Hadi.
Hayır. Vurma kardeş. Vurma vurma vurma. Aramızdan geçti yav.
Bir dakika ya, bu
Koy buraya. Gir buna.
bunu nasıl yeneceğim?
Gir Robert'a. Arkadaşlar hala bu normal ya. Ya bunu kazanırız. Ben kolda alayım.
Bunu nasıl yeneceğim? Çok büyük.
Çok güçlü. Bunu nasıl yeneriz? Kolda alalım. Ben Colt'ta çok iyiyim. Colt benim hayatım gibi. Colt'ta her şeyi yapıyorum. Lan ne vuruyorsun ona? Ha? Şerefsiz. Lan niye dalıyorsunuz ona? Bana dalın dedim, bana daldılar. Yazık ulan o. Küçüktü hala. Oh, vuramadılar. Arkadaşlar Brawl Stars'tan sonra e, ne bileyim ne çekerim. Arda da çekeceğim iki Brawl Stars bölümünü. Yani ne çekerim? Hayır hayır hayır. Nereye geliyorsun lan? Sıkıştırdık da orada. Bir işe yaramaz. Bana ver. Ona ver. Vur lan. İnternet zayıfladım. Bundan sonra bir tane daha Brawl Stars bölümü çekeceğim. Ondan sonra Minecraft çekerim belki. Ee, ondan sonra da Ark çekeriz belki. Ark tek kişilik de çekerim. Ee, beraber de çekeriz.
Yok, beraber çekelim.
Hihi ben senden daha akıllıyım. Hihi ben senden daha akıllıyım.
Ölmüyor mu hala o büyük dev?
Daha elli bin canı var. Oha elli bin ne lan?
Yuh.
Dile kolay elli bin canı var. Aha.
Neyse bir sürü.
Herkes ölür.
Bunu nasıl yeneceğim ki?
Herkes ölür, herkes ölür, herkes ölür. Ölmeyin lan.
Bunu nasıl yeneceğim? Burayan burayan bitmiyor.
Aha iki takım arkadaşım da gitti diyor.
Aa.
Oha son anda. Son anda. Kaç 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 lan kaç. Kaç lan. Bencu bencu diye diye. Kaç lan. Kaç.
Kaç kaç saklan.
Hı, güzel.
Oy geliyor.
Kazandık arkadaşlar, kazandık.
Oh. Kazandık mı?
İnşallah diyorum yani. Ha kazandık kazandık kazandık. Ben bunlara biraz ateş, ateş edeyim.
Oo.
Biraz sana ateş edeyim.
Ben kazanmak istemiyorum.
Bunları biraz yiyelim ve kazandık değil mi?
Ben yenilmek. Evet.
Kazanamadık. Oha ya.
Hmm.
Felsefeci konuştum. Ben senden daha akıllıyım robot.
<laughs> O robot nasıl bir robot?
Salak mı robot? Kazandık. Ya bu normal böyleyse biz bunu nasıl kazanayım?
Kazandık.
Kazanalım. Ya çok zor olacak.
Bir tane
Şimdi paramızı alalım. Alalım mı paramı?
alalım. Almayalım.
Para alalım. Para.
Aa,
Paralar maniler paralar.
benim bir sürü param var.
Poh.
İstemem.
Poh dedim. Arkadaşlar yalan söylüyor. Nereden paran olacak senin?
Neden? otuz.
Az konuş lan. otuz kapıyı var. otuz kapı diyorum lan. otuz kuruşu var.
Kapek değil.
Biz Azerbaycan'da yaşadığımız için bizde G-pik değiller diyorlar arkadaşlar. G-pik. Söyleyeyim bakalım. G-pik.
Giyip.
G-pik. Aha. Biraz da bu neydi lan?
Ama
Ha, ödül avı oynayalım biraz da.
um,
Biz senden daha akıllıyız.
kuşları ya, ya.
Daha akıllıyız. Akıllı değiliz de mermilerimizi boş harcadık, bir şey vuramadık. Nereye gidiyorsun ula? Yuh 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 yuh.
Siz daha akıllısınız.
Ayı gibi geliyor.
Çünkü kendi dayı.
Yo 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 yo.
Ay kimi geliyor çünkü kendi ayı.
İkimizin şeyleri bir arada olsun, olsun, olsun.
Sen hangisin?
Olsun.
Ay kız. Ay mı?
Yok ben buyum. Bak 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 burada.
Ha, anladım.
Buyum, gördün mü? Boş boşuna oynatmadın beni. Kaybedeceğiz.
Sen de robot vuruyorsun.
Ölmeyin. Öndeyiz lan. Onlar bir, biz on altıyız.
Vey vey vey. Ama biz biz ama biz biz on altıyız, on altısız.
Ah. Ah. Onlar biz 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 on altıyız. Onlar biz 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 on altıyız. Arkadaşlar anladınız mı? Onlar biz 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 on altıyız.
Bak onlar bir, yani onlar bir, biz de on altıyız.
Ah.
Öyle yani.
Anne.
Demek istedim.
Anne. Ya oraya niye koydum ya yine? Üf. Neyse.
Ee,
Ama benimki gitti.
olsun.
Para para. Bu salak mı?
Para para para.
Paraları niye harcıyorum? Para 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 para.
Para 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 para.
Paralar paralar maniler. Bunlar böyle gitse gidecek ha. Bunlar gitgide gidecek, gitgide gitgide. Bunlar gitgide gidecek, gidecek bir danger. Bunlar gitgide gidecek.
İsmail koyun.
Bunlar gitgide gidecek. Ha ha diye bir tane. Yeah. Ay, koyamadım ya. Ay yan yana kardeş kardeş. Hiç kardeşe benzemiyorlar da. Neyse. Onlardan kardeş olmaz. Kar olsa olsa şey olur. Ne diyorlar? Ne olur?
Ne olur?
Kırşım ne olur kırşım.
Düşman.
Olur. Zaten düşman var. Olsa olsundan olur. Başka bir şey olmaz.
Şimdi
Şimdi, şimdi.
hücum.
Hücum bankaya.
Biz gizli gizli gidelim. Gizli gizli. Haberleri olmadan gidelim.
<laughs> Nasıl gideceğim ki her yer kapanmıştı.
Gizli gizli. Gizli gizli uşağım. Gizli gidelim uşağım.
Onu öldür ve git.
Gizli gidelim uşağım.
Git de.
Hızlı gidemiyorum uşağım. Hızlı gidemiyorum uşağım.
<laughs> Suya gir, üz.
Beni öldürdüler uşağım.
Vıy vıy vıy.
Ben öldüm uşağım. Uşağım, uşağım, uşağım.
Bana niye yaşam diyor.
Uşağım öldüm uşağım.
Bizim bankayı dağıtmasınlar ya.
Bizim bankayı soyuyorlar. Soydular bizim bankayı.
Soydular, hırsızlar.
Bankamızı soyuyorlar. Nereye geliyorsunuz lan?
Ama biz onların bankasını soyacağız diye onun, biz hırsız olacağız.
Geliyorlar. Gelin hücum yapalım hepimiz birlikte. Hepimiz birlikte. Hırsızlara hırsızlık yapmaya gidemiyorum. <laughs> Gidemiyorum, yarı yolda ölüyorum.
<laughs>
Gidemiyorum.
Ben sihir yapıyorum.
Kim saldırıyor ula? Hangi cüretle?
Ben sihir yapıyorum.
Hangi cüretle lan?
Ona diyorum ki sen de gidin ki
Hangi cüretle lan? Lan sen de vuramıyorsun, bir şey yapamıyorsun. altmış bir kaybettik ya. yüz onlar iki.
yuh yuh.
Hücum, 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 hücum.
Çabuk ol.
Nasıl öldük lan? Shelly Yaman ortalığı mahvediyor. Mahvediyor. Mahvediyorsunuz ortalığı. <laughs> Kim temizleyecek bu pisliği? Ben öldürdüm gene. Aa, o mu öldürmüş?
Hmm.
Nasıl öldürüyor? Benim aklım almıyor.
Ben ne bileyim. Bankaya vurma. Bizim banko.
Tam içine koyamadım. Çat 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 çat.
Bu sefer bırak.
Çat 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 çat.
Başkaları yapsın.
Vuramadım arkadaşlar.
Ah. Ben sihir yapıyorum ki.
Çat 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 çat.
Sana
Headshot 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 headshot. Kaybettik ya. Öf.
maç bitti.
En azından bankamız soyamadılar. <laughs> Ona sevinelim en azından. Ne yapalım, başka bir çaremiz yok.
Yok da bir tane bir oyuncu vardı. İsmini unuttum. Onunla mı oynasam?
Ne istiyorsun? Neyle oynayayım? Neyle oynayayım?
Bilmiyorum.
Ne istiyorsun?
İsmini unuttum.
Recep. Recep arkadaşımız var burada. Recep kardeş var. Robinson falan var bu tarafta. Recep var arkadaşlar. Kaç tane Jackie var. Recep var. Recep. Recep.
Saklan saklan.
Ben buraya bir tane şey atacağım.
Nedenmiş?
Recep Cik. Recep Cip, Recep Cip, Recep Cip. Recep Cip. Aha öldüm. Beni, beni öldürdüler.
Öldün, öldün.
Öldürdüler.
Ben diyorum ki bunlara sihir yapıyorum. Diyorum seni öldürsünler.
Güçlendirdik ha burayı. Hani hücüme hücüme. Seninki ölür.
Kimin köleyi?
Bu kızınki.
Tamam da ben...
Ya kız sen de koymaya yer arıyorsun. Buraya koysana manyak. Koyamıyor. Bir şey yapamıyor. Bu ıı, şey yani ne diyorlar ona? Acemi toy. Nereye çekiyorsun lan beni?
<laughs>
Kötü kız. Gel lan buraya. Kızlar hiç inşaatta işler mi? Kazandık. Yeah, kazandık. One did the best.
Aa, bak bununla oyna diyordum.
Ha, onunla mı oynayayım?
Evet.
Bunun pasını yükselteyim, ondan sonra onunla oynayayım. Tamam mı? Kaç dakika oldu? Oo, yirmi iki dakika arkadaşlar. Bu bölüm bu kadar olsun.
Onu ben <laughs>
Söyle söyle.
o, o böyle silahı kucaklayan var ya.
Ha.
Onu silahla evlendireceğim.
<laughs> Arkadaşlar arada da çekeceğim şimdi.
Çok seviyor.
E, kapatayım, bir bölüm daha çekeceğim. Kapatalım. E, abone olmayı, like atmayı unutmayın. E, ve bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar paylaş, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.